Merhaba, bu videoda Dyned'i nasıl yükleyeceğimizi görüyoruz. Öncelikle herhangi bir internet tarayıcısı açıyoruz. Ben Google Chrome'u tercih ediyorum. Sonra Google arama motoruna Dyned yazıyorum. Gelen sayfada dyned.com.tr Türkçe sitesidir. Fakat biz yabancı serverdan indireceğiz programımızı. Dyned.com'a bağlanıyorum. Sayfa açıldıktan sonra üstteki menüde Business Education Mobile Support. Support destek demek. Support'a tıklıyorum. Sayfanın açılmasını bekliyoruz Support'a tıkladıktan sonra. Tabii biraz uzun sürdü ama açıldı. Download and install dyned. Yani indir ve yükle diyor Dyned'i. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Dyned'i indir seçeneğin karşısında kayıt yöneticisi bilgisayarınızı seçin diyor. Biz Avrupa'yı seçiyoruz. Avrupa serverını kullandığımız için. Bilgisayarımız Apple Macintosh ise Mac için indiriyoruz. Windows uyumlu, yani Windows 8, Windows 7, XP, Vista gibi bir sürüm içeriyorsa da Windows için indire tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi aşağıda yaklaşık olarak 5 MB'lık bir program indiriyor. Bunu indirmesini bekleyeceğiz. Ben de 2 dakika kadar bir süre kaldığını söylüyor. Tamamlanmak üzere. Tamamlandıktan sonra buradan tıklıyorum ve açıyorum. Gelen uyarıya evet diyorum. Evet dedikten sonra kur diyorum. Kabul ediyorum. Burada bir QuickTime yazılımı var. Onun yüklü olup olmadığını check ediyor. Eğer yüklü değilse bizi QuickTime'ın sitesine gönderip onu indirip yüklememizi öneriyor. Yükleme tamamlandı diyor. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra kurulu olduğu dizini açıyor. Ve bunu kapatıyorum. Ve masa üstüne geliyorum. Masa üstünde Dyned Coursware diye bir uygulama oldu. Ona çift tıklıyorum. Açıyorum. Herkes kendi mail adresi ve şifresini kullanarak girecek. Ben kendiminkisini gireyim. Şifremi giriyorum.
Buradan gördüğünüz gibi kayıt yöneticisi Europe seçili. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra bağlanıyor Dyned'e. Ve burada gördüğünüz gibi bana açık olan uygulamaları gösteriyor ve hangisinin kurulu olup olmadığını görebiliyorum. Yani birçoğunda kurulu değil yazıyor. Çünkü Dyned'i ilk defa yüklüyorum bilgisayarıma. Hiçbir tanesi kurulu. Mesela Let's Go'yu yükleyelim biz. Yüklemek istediğim parçanın üzerine geliyorum. Mesela Let's Go. Tamam diyorum. Let's Go'yu yükle diyor. Evet diyorum. Ve Let's Go'yu indirmeye başlıyor. Şimdi bana dil seçeneği sunuyor. Tabi bazılarında Türkçe, İngilizce seçenek oluyor. Bazılarında farklı dillerle birlikte. Ben sadece yalnızca İngilizceyi seçiyorum. Tamam diyorum. İndirmem devam ediyor benim. Bu şekilde bu proses barın %100'ünün dolmasını bekleyeceğim. %100'ü dolduktan sonra diğerlerini de yükleyebilirim veya Let's Go'yu açıp çalışmalarıma başlayabilirim. Tabi bunu bekleyelim. Şöyle. Yükleme işlemimiz tamamlandıktan sonra şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Yükleme tamamlandı. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Let's Go yüklendi. Fakat kilitli durumda. Şu anda bana Let's Go kilitli. Yani açamıyorum. Şimdi bu eğitim yazılımı içindeki tüm dersler eğitmenimiz tarafından kilitlenmiş. Öğretmenlerinizin size açmış olduğu yazılımlara bağlanabilirsiniz. Size hangisini yükleyin dediyse onu yükleyerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. İyi günler.